Nakşibendi tarikatı lideri Mahmut Hoca evinin kapılarını ilk kez Show Haber'e açtı.
Kapıyı herkese açmıyorlar.
Yanına doğru gidiyoruz. Türk televizyonlarında ilk kez kendisine yakından çekme fırsatımız olacak.
Müritleri kapısından ayrılmıyor.
Gönlünde geçen o manevi feyzini, sohbetini burada bütün ihvanımız hisseder.
Mahmud Efendi şu an dergahın ikinci katında.
Çok sevdiğimiz mürşidimizi, sultanımızı, mübarek yüzünü bir an bile görebilsek o bize mutluluk olarak yetiyor.
Şu an sessizce zikir yapıyor, dualar ediyor.
Mahmut Hoca'nın dergahından, odasından çok özel görüntüler sadece Show Haber'de.
Kur'an'ı düzen ihsan eyle ya. Kur'an'ı düzen ihsan eyle.
Onun bir bakışı bize yeter zaten.
Ellerini yıkıyor, onunla yıkıyor, abdest alıyor.
Mahmut Efendi, Mahmut Hoca, Mahmut Efendi Hazretleri. Gerçek adı Mahmud Usta Osmanoğlu.
Osmanlı'nın son demlerinden bugüne köprü olan yegane zat.
Kendini bambaşka bir yerde, nur denizinde hissediyorsun yani.
Nasıl yaşıyor, nasıl ibadet ediyor? Milyonlarca kişinin merak ettiği evine ilk kez Show Haber girdi.
İslam dünyasından büyük alimler geliyor, kendisini ziyaret ediyor, dua talep ediyorlar. Tamam, arkam döner sahip olur. Onlar genellikle sessizlik aleminde Allah'la beraber zikrediyorlar.
Yaşamı, tarikatı, ibadeti, dini sohbetleri. Mahmut Efendi elli yıldır Nakşibendi tarikatının lideri. Binlerce müridi, yurt içinden, yurt dışından milyonlarca ziyaretçisi var.
Arkamızda on bin, on beş bin kişi olacağını tahmin ediyoruz. İnsanlar akın akın geliyorlar.
Biz de Zonguldak'tan geliyoruz ziyarete. Özlem var, manevi babamız gibi.
Allah dostlarıyla bir an bulunmak çok faziletlidir. Yani ibadet sevabı vardır. Onlarla beraber olmak insana manevi feyiz verir.
kırk üç ülkeden gelen dört yüz ilim adamı onu İslam dünyasının en büyük alimi ilan etti. üç yıl önce Ümre ziyareti ise bütün dünyaya haber oldu. Tam elli bin müridi Mahmut Efendi ile birlikte bembeyaz ihramlarıyla Kabe'yi işte böyle tavaf etti. Şimdi İstanbul Beykoz'da yaşamını sürdürüyor Mahmut Efendi. Onu bir an görebilmek, bağlılıklarını gösterebilmek için akın ediyor sevenleri o eve.
Dua edelim inşallah, şükredelim. Rabbim bütün sene Efendi Hazretlerini görmeyi nasip eylesin.
Ziyaret öyle bilinen türden değil. Yanına gidip elini öpmek yok. Kalabalık dine davet olarak adlandırılan Mahmut Efendi'nin dergahının önünde toplanıyor. Beklemeye başlıyorlar.
İsmail Ağa cemaatinin lideri, Nakşibendi tarikatının en önemli isimlerinden Mahmud Efendi olarak tanınan Mahmud Usta Osmanoğlu'nun Beykoz Çavuşbaşı'ndaki dergahının önündeyiz. Yaklaşık on bin kişi kadın erkek kendisini ziyaret etmek için buraya geldi. Kendisi de birazdan Binanın orta katına çıkacak ve ziyarete gelenleri selamlayacak.
Okunan Kur'an, edilen dualar ve Mahmud Efendi görünüyor balkonda. O an kalabalığın sesi yerini içten edilen duaların sessizliğine bırakıyor.
Bu kadar insan geldiğinde Efendi Hazretlerimizi gördüğü zaman da işte kalbi bir coşku oluyor, bir feyiz, işte kalpleri tamamen bütün dünyalık her şeyden arınmış oluyorlar.
Dünyadaki birçok İslam aliminin asrın müceddidi, yani İslam'ın en önemli alimi olarak kabul ettikleri Mahmud Efendi şu an dergahın ikinci katında. Kalabalık da kendisini sessizce takip ediyor.
Bu manevi atmosferde kalabalığın tüm bakışları şeyhlerinin üzerinde. Mahmud Efendi elinden düşürmediği tesbihiyle kalabalık üzerine de duasını gönderiyor.
Konuşmuyor, selam veriyor, dua ediyor oradan. Kendisi bize dua ediyor. Onun bir bakışı bize yeter zaten.
Dua edenler arasında ağlayanlar da oluyor.
Kalpten kalbe yol vardır. Hadis-i şeriflerde geçiyor. Yani insan onu hissedebiliyor.
Ve o kat, milyonlarca müridinin görmek istediği o bölüm.
Mahmud Efendi'nin bulunduğu bu binaya dine davet ya da duaya davet deniyor. İşte şimdi içeri gireceğiz. Mahmud Efendi bir üst katta.
Şimdi
Yanına doğru gidiyoruz. Türk televizyonlarında ilk kez kendisini yakından çekme fırsatımız olacak. Yanımızda bacanağı Muhammed Keskin var. O da bize eşlik edecek. Buyurun Mahmut Hocam.
hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Mahmud Efendi'nin odasına girdik şu an. Hayatını burada geçiriyor. Bu küçücük odada. Şu an zikir yapıyor. Sessizce yaklaşıyoruz yanına biz de. Kendisini rahatsız etmemek için. İşte gününün birçok saatini Mahmud Efendi burada geçiriyor. Yanı başında yatağı var. Hemen sol tarafta duvarda asılı olan Kabe'nin kırmızı orijinal örtüsü. Hemen arkasındaki de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in kabrindeki örtünün örneği. Hemen onun altında Mahmud Efendi şu an sessizce zikir yapıyor, dualar ediyor.
Leğen getiriyoruz. Yani orada abdestini bu şekilde alıyor. Hı.
Bunun örneği bu.
Evet evet tabii. Ellerini yıkıyor, bununla yıkıyor. Bütün hayatını bu odasında ikame ediyor. İslam dünyasından büyük alimler geliyor, kendisini ziyaret ediyor, dua talep ediyorlar. Elhamdülillah iyi, iyiler.
E, doktor kontrolünde devamlı doktor arkadaşlar gelip e, kontrollerini yapıyorlar. Kendisi e, konuşuyor. Burada bizle e, ve hacı annemizle e, konuşuyor. Kendisi zikirle meşgul olmak daha şey, az kelam ediyor. Büyük bir insan yani, çok büyük ahlakı var. Hiçbir zaman yalnız yeme, yalnız yemez, yanındaki insanlara da yedirir, devamlı zikir eder. Günlük hayatında çok az bir yemeği vardır. Bir tabak çorbası, bir kaşığı, bir ekmeği vardır. O kadar. O kadar, evet.